Arkadaşlar merhabalar. Bugün kazandığımız her maç için desteme bir efsanevi kart ekleyeceğim. İlk olarak kendi destemle oynayacağım arkadaşlar. Sonrasında da kazandığım her maçta destemden bir kartı çıkarıp onun yerine efsanevi bir kart ekleyeceğim. Destemde şu anda bir efsanevi var arkadaşlar. O da Oduncu. Oduncuyu bu arada çıkarmayacağım efsanevi de olduğu için. Diğer kartları çıkarıp yerine bir efsanevi kart ekleyeceğim arkadaşlar. Rakibimiz de direkt Kıvılcım'la başladı. Elektro ejderle karşılık verelim. Bu arada birçok arkadaşımız kaydı neyle yapıyorsun diye soruyor. Ben hani bir de Mobizen kullandığımı sananlar da var. Ben As Screen Recorder'la yapıyorum arkadaşlar kayıtlarımı. <laughs> Mobizen'le yapmıyorum. Hani birazcık böyle Mobizen gibi duruyor ama Mobizen değil. Şöyle bir yavru ejder atalım. Tamamdır. Ee, yani şu anlık bence iyi savunduk. Fena değiliz. Evet, mini Pekka geliyor. Ee, ne yapalım? Yani o mini Pekka iki tane vuracaktır orada. O yüzden şöyle yapacağım. Ana kuleyi açacak mı? Açmadı. Kötü oldu orada. Tamam, toplayıcımızı dikelim. Birazcık daha canı olsa ana kulesini ana kulemizi açabilirdik ama neyse. Sonuçta bu rakiplerin büyük büyüsü olmaz. Yani kıvılcım destelerinde büyük büyü olmuyor arkadaşlar genel olarak. E, o yüzden toplayıcı dikip avantaja geçmeye çalışıyorum kıvılcım destelerine karşı. Tabi meta olan kıvılcım desteleri için konuşuyorum. Yani sizin kupalarınızda adam kıvılcımla Mega Şövalye aynı destede oynuyorsa <laughs> bilemem tabi ama hani yukarı kupalarda genel olarak kıvılcım destelerinde e, çarpma olur en fazla büyü olarak. Yani büyük büyü olmuyor. Öfke falan kullanıyorlar. O yüzden toplayıcı dikip avantaja geçiyoruz. Hatta şu an bir golem atabilirim. Onu orada bir tane daha çarparsan güzel olacak. Çok güzel elektro ejder. Şu anda bir atak sahibiyiz. Hemen oduncuyu da atalım. Ee, şifacıyı da atıyorum. Mini Pekka ile karşılık verebilir. Tamamdır. Oraya aldık. Hatta üç taca bile gideriz bu arada. üç taca bile gideriz diye düşünüyorum. Şöyle elektro ejderi de atalım. iki tane elektro ejder var şu anda. O kıvılcım yaşamaz arkadaşlar. Bakın arkadan o kıvılcım şu anda gider. Onu söyleyebilirim. Arkada bir kıvılcım var. Ee, o kıvılcım da direkt öldü yani. Kıvılcıma tekerlekli bir çöp kutusu denilince kalbi kırılıyor ama maalesef ki bu maç tabi elektro ejderimiz de olunca kıvılcım tekerlekli bir çöp kutusu olabiliyor. Ee, ilk galibiyetimizi aldık. Şimdi arkadaşlar destemizde bir efsanevi ekleyeceğiz. Şöyle bir bakalım ne ekleyebiliriz?
Ee, mesela arkadaşlar gece cadısı ekleyebiliriz. Bu destede mesela e, soruluyordur aslında, merak da ediliyordur. Şifacı yerine gece cadısı ekleyelim arkadaşlar. Tabi gece cadısı destede kalacak. Ee, diğer efsanevi olmayan kartlar yerine e, yine bir efsanevi alacağız. Mesela gece cadısı ile oynayalım. Gece cadısına da bir buff gelmişti zaten biliyorsunuz. Ee, gece cadısı daha hızlı vuruyordu artık. Ee, vuruş hızını hızlandırdılar. Daha hızlı bir şekilde vuruyor. Gece cadısı eskiden çok güçlüydü arkadaşlar. Ben hatta ilk goleme başladığım zaman gece cadısı oynuyordum. Hatta benim goleme başlama sebebim de gece cadısıdır. Ee, bana ilk efsanevim benim gece cadısıydı arkadaşlar. Ee, büyülü sandıktan çıkmıştı. Sonrasında da golem, daha doğrusu gece cadısı çıktığı anda direkt böyle gece cadısı golem desteleri vardı. Ee, ben de tabii o zaman hani şöyle bir mantığımız var aslında, işte efsanevi çok güçlüdür, efsanevi mükemmel kartlardır mantığı olduğu için gece cadısını destemde kullanmak istedim. Sonrasında da işte gece cadısı desteleri diye baktığım zaman e, Golem'i gördüm arkadaşlar. Gece cadısı iki bin on yedi yılının yazında gelmişti hatırlıyorum. Ben de o zaman dokuzuncu arenaydım. E, ve gece cadısı sayesinde ben Golem'e başlamıştım. Tabi sonrasında maalesef ki şartlar öyle gerekti ve gece cadısından ayrıldık. Eskiden çok güçlüydü. Ee, yani tek başına bıraktığınız zaman kuleyi alabiliyordu falan. İşte öldükten sonra iki tane yarasa çıkarıyordu ve o yarasalar sayesinde mesela ben çok fazla kule aldığımı veya çok büyük hasarlar verdiğimi biliyorum. Ee, ama şu anda gece cadısı iyi bir kart değil açıkçası. Yani hala golemde kullananlar var tabi ama eski gücünde değil. Yine tabi e, Supercell de bunu bildiği için açıkçası gece cadısına bir buff getirmiş. Yani umarım gece cadısı kullanılır. Ne kadar ben kullanmasam da e, en saygı duyduğum kartlar arasında gece cadısı. Şöyle iksir toplayıcısını atalım. Yani aynı zamanda gece cadısı mesela ilk e, şey yaptığım da karttır. E, maxladığım efsanevim, ilk iki seviyeye çıkardığım efsanevim hep gece cadısı oldu şu zamana kadar. Onu da söylemek isterim. Tabi bu arada gece cadısı ile olan hikayemi anlatmaktan hiç maçı unuttuk bu arada. Bizim bir maçımız var şu anda. Onu söylememiz lazım. Ee, rakip roket oynuyor sanırım. Bu da bizim için çok büyük bir sıkıntı. Yalnız şöyle Tesla'yı falan bir attığı için belki şu anda bir atak sahibi olabiliriz. Şöyle hatta bir buz büyücüsünü kendimize çekelim. Belki şu anda bir roket. Aynen. Roket çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Yani gerçekten e, roket bizi çok zorluyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, gece cadısı mesela neler yapacak? Çok da bir şey yapamadı.
Gece Cadısı'na şöyle bir e, rework gelmişti sanırsam. Gece Cadısı artık öldükten sonra iki tane, eskiden öldükten sonra iki yarasa çıkarırdı. Onu çıkarmadılar ama Gece Cadısı daha hızlı bir şekilde işte yarasa çıkarır oldu ama hani dediğim gibi o öldükten sonraki iki yarasa çok iş yapıyordu özellikle Golem'de. Çünkü e, yapay zekanın şöyle bir sistemi var arkadaşlar. Öldükten sonra mesela Golem, Golemitlerin arkasında hemen başka bir karta kilitleniyor. E, o yüzden o iki yarasanın olması çok iş yapıyordu. Şu anda da aldık gibi bu arada, güzel. Gece Cadısı'nın arkadaşlar hani o kadar faydası oldu mu derseniz bence olmadı maçta. Yani yine iş yaptı tabii ki bir kart olarak ama bence o kadar da fazla iş yapmadı. Yani Gece Cadısı benim destemde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani şifacı yerine alabilirsiniz isterseniz veya oduncu yerine, bilmiyorum. İş yapar mı? Bence yapar. Ee, özellikle bence altı yedi bine kadar Gece Cadısı kullanılabilir. Ee, şimdi arkadaşlar ikinci galibiyetimizi de aldık. Bu yüzden bir efsanevi daha ekleyeceğiz. Ne ekleyebiliriz? Mesela cehennem ejderi ekleyelim. Elektro ejder yerine bir de cehennem ejderi deneyelim. Bakalım bu şekilde neler yapacağız. Ee, tabii cehennem ejderinin de bende bir mazisi var arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna bakarsanız arkadaşlar, kanalımın ilk videosunda Golem'de e, cehennem ejderi oynadığımı görürsünüz. Ben eskiden cehennem ejderini çok seviyordum ve çok oynuyordum arkadaşlar. E, ama yine şartları tabii ki öyle gerekti ve cehennem ejderiyle de ayrıldık. Özellikle yani Clash Royale'de e, hızlı desteler çok fazla arttı arkadaşlar. Yani küçük birimli kartlar, işte İskelet Kral'dır vesaire falan. Hani hızlı desteler çok arttı arkadaşlar, küçük birimler. E tabi cehennem ejderi de tank kartları aslında iyi bir şekilde eritiyor ama küçük birimlere karşı çok zorlanıyor. O yüzden cehennem ejderiyle de ayrıldım zamanında. Ama yani bana çok fazla maç kazandırdığını, çok iş yaptığını bilirim. Şöyle mesela bir tane gelsin. Şöyle bir ana kulemizi açalım arkadaşlar. Bu şekilde köstebekle de ana kulenizi açabilirsiniz. Şu anda elimde yer kartı olmadığı için toplayıcımı koruyamadım. O yüzden ana kuleyi açayım dedim en azından. Yine de iyi. İki kat iksirde de zaten ataklara çıkarız. Şöyle yavru ejder atacağım. Şok birliği olduğu için cehennem ejderi atmadım. Yani tam da yani cehennem ejderini aldığımız anda e, şok birliği olan adam çıkması birazcık kötü oldu. Özellikle mesela oduncunun öfkesiyle cehennem ejderi çok iş yapıyordu. Çünkü kitlenmiş bir cehennem ejderi o kadar hızlı eritiyordu ki arkadaşlar. Hani o zamanlarımı hatırladım şimdi. Pekka'yı falan çok rahat alıyordum. E, çünkü hani golemin arkasında bir cehennem ejderi oduncu falan yaptığım zaman elektroyu da ekarte edince Pekka'yı çok rahat alıyordum mesela golemde olsam cehennem ejderiyle. Zaten cehennem ejderiyle benim golemi kullanma sebeplerinden birisi de Pekka'ydı. Çünkü çok fazla kullanılıyordu Pekka.
Tamamdır. Şöyle bir oduncu atalım. Güzel bu arada. Şu anda şok birliği şeye kilitleniyor sanırım. Golem'e kilitlendiği için cehennem ejderiyle bu arada iş yapabiliriz. Sonuçta şeyi de aldık. Şok birliğini de aldık. Şu anda güzel bu arada. Cehennem ejderi belki eskileri hatırlatır bize. Öfkeli şekilde kuleye kilitlenip bana çok üç taç kazandırdı zamanda cehennem ejderi. Şu anda da kilitlendi diyecektim. Hatta orayı alırız diye tahmin ediyordum ama o kasırga biraz bizi bozdu. Tamam. Devam edelim tekrardan. Şöyle bir cehennem ejderini tekrardan attım. Ee, gece cadısı da atalım. Evet, rakip savunmaya dayalı bir köstebek attı. Yalnız yavru ejderimiz yok. O şey birazcık bizi sıkıntıya sokabilir. Şöyle bir yarasa şey kasırga atalım. Güzel. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar gece cadısı hani canı da az bir de. Yani o da kötü özellikle. Yani bin iki yüz canı vardı mesela on dört seviyede. Yani o kadar fazla bir canı da yok. Yani rahat bir şekilde de alınabiliyor bu yüzden. O da kötü taraflarından diyebilirim. Şu anda yalnız şok birlikleri birazcık sıkıntıya sokabilir orada cehennem ejderlerini. O yüzden destekledik. Onu alırsak orada güzel olur. Güzel bu arada gece cadısı bir tane vuruyor. Diyecektim gece cadısı zaten öldü. Ama sonuç olarak maçı kazandık. Yine cehennem ejderi orada güzel kilitlendi. Şöyle bir emoji atalım ona. Güzel. Ee, şimdi bir maç daha kazandık. Üçüncü galibiyetimiz sanırım. Şimdi arkadaşlar bir e, kart daha ekleyeceğiz. Bence artık bu sefer birazcık <laughs> barzolaşalım ve arkadaşlar altı iksirlik iksir toplayıcısı yerine altı iksirlik bir kıvılcım alalım. Hatta şöyle efsaneviler bir hizada dursun. Kıvılcımı da aldım arkadaşlar desteme. Bakalım böyle neler yapacağız. Golem arkası kıvılcım. Çok güzel bir combo. Özellikle kasırgayla falan çok iş yapabilir. Kasırga kıvılcım kombosu gerçekten iş yapabiliyor. Çok güzel bu arada. Şunu da söyleyebilirim. Ee, Elektrodev'in en büyük antilerinden birisi Kıvılcım arkadaşlar. Çünkü Kıvılcım e, hani üç dört saniyede bir vurduğu için Elektrodev onu çarpamıyor arkadaşlar. Çünkü Elektrodev kendisine hasar vuran kartlara sadece çarpıyor. Yani bu, bu bir yanılgı arkadaşlar. Ee, hani herkes Elektrodev'in her kartı çarptığını sanıyor. Hani mesela deneyin arkadaşlar, Elektrodev'e tazı atın, çarpmayacaktır. Elektrodev sadece kendisine hasar veren şeyleri çarpıyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Çünkü bu bir yanılgı. E, Elektrodev'in her kartı çarptığını sanan e, arkadaşlar olabiliyor. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi Kıvılcım çok iş yapıyor Elektrodev'e karşı. Özellikle Royal A P I'den baktığım zaman küreselde inanılmaz derecede bir Elektrodev artışı var. Bundan dolayı da arkadaşlar Kıvılcım da artmış. Çünkü Kıvılcım en büyük Elektrodev antisi. Şöyle Kıvılcımı atalım.
Evet, rakip önüne güçlü madenci attı. Yani güçlü madenci önüne elektro devir atmasının mantığını çözemedim. Yani hiç mantığını çözemediğim bir davranış. Şöyle iskelet ordusunu da bir atalım. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bakın sadece kıvılcım orada e, şey olduğu anda kıvılcım, e, kıvılcım elektrodevi çarptığı anda sadece elektrodev onu çarpıyor. Onun dışında arkadaşlar elektrodev kendisine hasar vermeyen kartlara vermiyor. Yani elektrodev diyor ki bana hasar verirsen ben de sana hasar veririm mantığında biraz yani. Yani bana karışmayana ben de karışmam diyor. O mantıkla biraz. Şimdi iki kat iksire de giriyoruz. Artık ataklara çıkalım. Oradan fırın olduğu için buradan çıkacağım. Fırın da bu arada Clash Royale'de unutuldu arkadaşlar. Yani kullanan neredeyse hiç yok. Şöyle bir kıvılcım atalım mı? Bence iş yapar. Belki kasırga varsa öbür tarafa falan çekme olasılıkları da olabilir ama. Şöyle o bu arada o kıvılcımımız ölmesin. Tamamdır. Güzel. Yine orayı vermedik. Vur kıvılcım diyecektim. Harikasın diyecektim. Olmadı. O son vuruşu yapsak iyiydi. Yalnız şu anda rakip birazcık ağır geliyor. Şöyle cehennem ejderiyle falan artık bir ataklara başlayalım arkadaşlar. Hatta iskelet ordusunu falan da atacağım şu anda. Umarım orada yani ona sıkıntı bir kart atmaz. Oraya alsak çok iyi olur. Hadi cehennem ejderi. Çok güzel. Öfkeli de vuruyorsun. Ve cehennem ejderi işte mükemmelsin. Ben iki bin yirmili yıllarda seni ben bu yüzden kullandım. Elektrodev geliyor arkadaşlar. Direkt köprüden. Tabii onu ben kasırgayla geriye çekeceğim. Tomruğa falan da alamaz orayı. Çok güzel. Bir tane daha vursa zaten ona vurdurmazdık bile yani. Çok güzel. Bu galibiyetimizi de aldık arkadaşlar. Toplamda şu anda desteğimizde dört tane efsanevi var. Ee, gerçekten yine güzel bir videoydu arkadaşlar. Hem e, bir challenge denemiş olduk hem de belki Sütadam destesinde e, alternatif kartları sizlere göstermeye çalıştım. En sonunda da Barzo desteği oluşturduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine Sütadam destesinde sormak istediğiniz bir şeyler varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.